Şöyle bir sahne hayal edin. Ortada çaresiz bir anlaşma var, iki tane onarılmaya muhtaç kalp var ve bir de asla ama asla çiğnenmemesi gereken tek bir kural. İşte Carian Cole'un Sakın Gelini Öpme kitabının tam da kalbine hoş geldiniz. Gelin şimdi bu unutulmaz hikayenin derinliklerine birlikte inelim. Korvetten inerken onu gördüğüm anda ağzım kurudu. Eski, paslı bir spor arabadan değil de sanki bir limuzinden inen bir film yıldızı havası vardı onda. Bu sözler kime ait biliyor musunuz? Hikayemizin yorgun inşaat patronu Jude'a ve o gördüğü kişi de hayatının bambaşka bir evresindeki lise öğrencisi Skyler. İşte tam o an aralarındaki o inanılmaz çekimin ilk kıvılcımı çakıyor.
Aslında bütün hikayenin özeti bu üç cümlede saklı. Çaresizlikten doğan bir anlaşma, kırık iki kalp ve tek bir yasak. Peki bu üç parça, normalde yolları asla kesişmeyecek iki insanı nasıl bir araya getirebilir ki? Hadi gelin, kahramanlarımızı biraz daha yakından tanıyalım.
Ve işte karşınızda hikayemizin merkezindeki iki isim. Jude'un taktığı isimle Kıvılcım yani Skyler. Ve herkesin ona seslendiği gibi Şanslı yani Jude. Ama birazdan göreceksiniz ki bu lakapların arkasında yatan hikayeler hiç de göründüğü gibi değil. Düşünsenize, bir tarafta eski model arabasıyla, o vintaj ruhuyla hayata bir şekilde tutunmaya çalışan gencecik bir lise öğrencisi, Skyler. Diğer tarafta ise geçmişinin gölgelerinden bir türlü kurtulamayan, hayata yorgun bakan bir inşaat patronu, Jude. Biri ateş, biri barut resmen, değil mi? Skyler'ın hayatı dışarıdan bakınca anlaşılabilecek gibi değil. Tam bir hayatta kalma mücadelesi veriyor aslında. İstifçilik hastalığı olan bir anne, evde akmayan sular, bu yüzden okulda gizli gizli alınan duşlar, yetmezmiş gibi bütün bunların üstüne kimsenin bilmediği ciddi bir yeme bozukluğu ve anksiyeteyle savaşıyor. Onun için nefes alabildiği, kendini güvende hissettiği tek yer kedisi Gus'ın yanı ve part-time çalıştığı o küçük butik.
Şimdi de Jude'a bakalım, 30'larında, kendi işinin başında ama geçmişi bir hayalet gibi peşinde. Herkes ona şanslı diyor ama bu belki de hayatının en büyük ironisi. Köpeği Cassie ile kendine kurduğu o sessiz sakin dünyaya bir anda Skyler düşüyor. Ona kıvılcım demesinin bir sebebi var. Çünkü kızın içindeki o yaşam ateşini görüyor ve biliyor ki o ateş hem inanılmaz çekici hem de çok tehlikeli.
İşte tam bu noktada bu iki apayrı dünyayı birleştirecek, her şeyi alt üst edecek o çaresiz teklife geliyoruz. Ve olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki birinci gün Skyler okulun hemen önünde yere yığılır. Şans eseri onu bulan kişi Jude'dur ve kızı apar topar hastaneye götürür. İkinci gün Jude, Skyler'ın sadece sağlık sorunlarını değil, evdeki o güvenli olmayan tehlikeli hayatının bütün acı gerçeğini öğrenir. Ve üçüncü gün Jude tamamen içgüdüsel bir koruma isteğiyle kimsenin aklına gelmeyecek o şok edici teklifi masaya koyar. Jude'un teklifi ne mi? Tam olarak bu. Bir mantık evliliği. Yani ortada ne aşk var ne de sevgi. Tamamen pratik sebeplere dayanan bir anlaşma.
İşte bu, hikayemizin temelini oluşturuyor. Çünkü her şey bu basit gibi görünen ama aslında inanılmaz karmaşık olan anlaşmanın üzerine kurulacak. Peki bu anlaşmanın şartları ne? Kağıt üzerinde her şey çok net. 1. Yasal olarak evlenecekler. 2. Skyler Jude'un sağlık sigortasından faydalanacak. 3. Skyler Jude'un güvenli ve düzenli evine taşınacak. Ama hepsinin üzerinde görünmez mürekkeple yazılmış dev gibi bir kural var. Bu evlilik gerçek değil. Öyleyse asıl soru şu. Tamamen çaresizlikten ortaya çıkan böyle bir anlaşma, paramparça olmuş iki ruhu gerçekten kurtarabilir mi? İşte bütün hikaye bu sorunun cevabını ararken bizi de peşinden sürüklüyor. Şimdi gelin o tamamen pratik amaçlarla çizilmiş sınırların daha ilk andan itibaren nasıl da bulanıklaşmaya başladığına bir bakalım. Hani o en başta koydukları net kural vardı ya, gelini öpmek yasak. Peki ne oluyor? Bizzat Jude'un ağzından duyalım. Ama o sendelediği an dudaklarım kendiliğinden onunkilerine kapandı. İşte o an anlıyoruz ki bu anlaşma kağıt üzerinde durduğu gibi durmayacak. Ve o sözde sahte evlilik, küçük ama anlamlı anlarla yavaş yavaş gerçeğe dönüşmeye başlıyor. Mesela Jude'un, midesi başka hiçbir şey kabul etmeyen Skylar için şehirde dört dönüp bulduğu o sade hamburger ekmeği. Skylar'ın yıllar sonra ilk defa odasının kapısını kilitlemeden uyuyabildiği o huzurlu gece. Birlikte film izlerken kurdukları o sessiz ama konforlu rutin. Jude'un, Skylar'a okulda zorbalık yapıldığını öğrendiğinde adeta bir koruma kalkanına dönüşmesi ve sonra masum bir sırt masajının aralarındaki inkar edilemez o yoğun çekimi ateşlediği an. Tam birbirlerine doğru bir adım atmışken geçmişin hayaletleri ortaya çıkıyor ve onları ayırmakla tehdit eden hem içeriden hem dışarıdan gelen fırtınaları başlatıyor. Tehlike iki farklı cepheden geliyor. Skylar için bu cephe lise, Paige adında popüler bir kızın başlattığı acımasız dedikodular ve zorbalıklar onun güvenliğini tehdit ediyor. Jude içinse tehlike çok daha derin ve karanlık bir yerden, kendi geçmişinden sökün ediyor. Kayıp olduğunu sandığı kız kardeşi Erin, tehlikeli bir uyuşturucu satıcısı olan erkek arkadaşıyla birlikte aniden ortaya çıkıyor. Bu dönüş, Jude'un yıllardır gömmeye çalıştığı kendi geçmişini ve suçluluk duygusunu da beraberinde getiriyor. Ve geçmiş, bugüne böyle sert bir şekilde çarptığında, aralarında yeni yeni filizlenen o kırılgan bağ, kopma noktasına kadar geriliyor. Her şey pamuk ipliğine bağlı artık. Peki, tüm bu fırtınanın, bu kaosun ortasında sahte bir anlaşmayla başlayan bir şey gerçek aşka dönüşebilir mi? İşte şimdi her şeyin ya tamam ya devam diyeceği o anlara geliyoruz.
Jude, o az konuşan, duygularını kelimelere dökmekte zorlanan adam, en büyük itirafını Skyler'a gizlice verdiği bir kolyenin içine saklıyor. Kolyenin içindeki o küçük notta tek bir cümle yazılı. Kalmasını istediğim tek kişi sensin. Bu aslında seni seviyorum demenin en sessiz ama belki de en güçlü hali. Ve sonra Jude'dan o büyük jest geliyor. Bu sadece bir araba hediyesi değil, adeta bir bağlılık yemini. Skyler'ın rahmetli büyük babasından kalan, onun için manevi değeri paha biçilmez olan o eski 70'ler model Corvette'i gizlice alıp ilk günkü gibi pırıl pırıl yaptırıyor. Bu hareketiyle aslında sadece bir arabayı değil, Skyler'ın geçmişindeki yaraları ve geleceğe dair umutlarını da onardığını gösteriyor.
Ve sonunda dönüp dolaşıp en baştaki o büyük soruya geliyoruz. Bir sözleşme olarak başlayan bir ilişki, en derin yaraları bile gerçekten iyileştirebilir mi? Bu hikaye bize sevginin bazen en beklenmedik anlaşmaların arkasında bile filizlenebileceğini kanıtlıyor sanki.
Ve işte o meşhur kuralı sonsuza dek yıkan o cümle Jude'dan geliyor. Bundan sonra bütün gece karımı öpeceğim, Bayan Luketti. Anlaşma bitmiş, gerçek bir aşk hikayesi başlamıştır. Peki ama o noktaya nasıl geldiler? Sanırım bunun cevabını öğrenmek için kitabın sayfalarını çevirmeniz gerekecek. Bir sonraki hikaye anlatımında görüşmek üzere.